Evet, şimdi konumuz frequency adverbs, yani sıklık zarfları. Şimdi sıklık zarfları dediğimiz neydi arkadaşlar? Sıklık zarfları dediğimiz benim yapmış olduğum eylemleri ne kadar sık yaptığımı anlatan ifadelerde. Baktığımız zaman always'e başlıyorduk. Always neydi? Her zaman. Yani yapmış olduğum eylemi her zaman yaparım dediğimde always kullanıyordum. Usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, rarely nadiren, never da hiç. Değil mi? Yalnız bunlar sıklık zarfı dediğimde zaman yapılarıyla karıştırmamak lazım. Şimdi zaman yapısı dediğimizde normalde ne yapıyorduk? En sonda kullanıyorduk, cümlenin en sonunda. Sıklık zarfı dediğim tam olarak bir zaman yapısına girmez. Burada ben yapmış olduğum fiile etki eden zamanı söylüyorum. Yani fiile etki eden sıklığı belirtiyorum. O yüzden bunları kullanırken normal zaman yapısı gibi en sonda değil, öznemden hemen sonra kullanmam lazım. Önce öznemi kullanacağım. Daha sonra sıklık zarfımı kullanıyorum ve daha sonra fiilimi kullanacağım. Normalde nasıl yapıyorduk? Hemen özne, daha sonra fiil ve en son zaman yapısı geliyordu. Sıklık zarflarında tam tersi, önce öznem, daha sonra sıklık zarfım, daha sonra fiilim gelecek. Mesela bakarsak, şimdi ufaktan başlayalım yapmaya. Mesela I always. Always neydi? Her zaman. Mesela her zaman ne yaparım? Kahvaltı yaparım diyebilirim. I always have breakfast. Ne olmuş oldu? Ben her zaman kahvaltı yaparım. Mesela you'la yapalım hemen. You, sen. Sen, usually genellikle. Mesela sen genellikle şunu yaparsın derken ne diyebiliriz mesela? Sen genellikle müzik dinlersin diyebiliriz. You usually listen to music. Genellikle müzik dinlersin. Şöyle yapalım mesela. He ile yapalım şimdi. He, erkek. Yalnız dikkat etmem gereken bir şey var. Genelde çok fazla karıştırdığımız bir nokta oluyor arkadaşlar. Onlar da ben sıklık zarfı gördüğümde mesela he, she, it'te normalde ne yapmam gerekiyordu geniş zamanda? Her zaman s takısı kullanmam gerekiyordu, değil mi? Şimdi sıklık zarflarıyla kullanıyoruz ama sonuçta bu da geniş zaman olduğu için ben yine he, she, it kullandığımda buradaki sıklık zarflarını kullansam dahi yine fiilim s takısı almak zorunda. Bunu hiçbir zaman unutmuyorum.
Genellikle karıştırılan nokta bu oluyor. Normal geniş zamanda S takısını koyuyoruz ama burada eğer sıklık zarfı varsa S takısı unutuluyor. Hayır, unutmayacağız. S takısını kullanacağız çünkü bu da geniş zaman ifadesi. Nasıl yapacağım? He dedik. Mesela sometimes, o bazen ne yapsın mesela? Yürüsün. Yürümek. Walk. Ne yapacağım? S takımı unutmayacağım. Ne demiştik? Sonuç olarak bu geniş zaman ifadesi olduğu için yine S takımı unutmuyorum. He sometimes walks in the forest. O bazen ormanda yürür. Dikkat edeceğim nokta, tekrardan söylüyorum. He, she, it gördüğümde sıklık zarfı kullansam dahi fiilimde yine S takısı bulunacak arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bir de she'yle yapalım. Mesela never var. Never neydi? Hiç. Mesela o hiç yapmaz. Ne yapmaz? Mesela ne diyelim? Sigara içmez diyelim. She never smokes cigarette. Şimdi burada dikkat etmem gereken şey neydi? Tekrardan söylüyorum. S takımı fiilimde unutmayacağım. Neden? Çünkü he, she, it gördüğümde yine bu geniş zaman olduğu için S takımı mutlaka kullanıyorum. Toparlamak adına en baştan bir söyleyelim. Frequency adverbs dediğimde, yani sıklık zarfları kullanacağım zaman öncelikle yine özneyle başlıyorum. Bu sefer normal hemen fiilimi kullanıp en sonunda zaman yapısı kullanmıyorum arkadaşlar. Önce sıklık zarfımı kullanıyorum. Daha sonra fiilimi kullanıyorum. Yalnız dikkat edeceğim nokta neydi? He, she, it'te yine S takılarımı unutmuyorum.